Dostlarım, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. otuz tane ülke gezdim. Böylesini görmedim. Biliyorsunuz ki biz yeni bir ülkeye gittiğimizde o ülkenin hem iyi yanlarını hem kötü yanlarını tek tek anlatıyoruz. Şimdi bu ülkeyi sizden tahmin etmenizi isteyeceğim. Ekrana benim gezi haritamı koyuyorum. Bu ülkeye kadar gezdiğim bütün yerler boyalı. Görüyorsunuz. Buraya iner inmez ilk defa bir ülkenin havalimanında akvaryum gördüm. Bu bir ipucuydu. İkinci ipucum, bizim bin liramız onların seksen yedi lirası ediyor. Yani bizden zaten daha değersiz bir para birimi kalmadı dünya çapında. En kötü yönetilen Venezuela'dan sonra ikinci ekonomiyiz. Ama şunu söyleyeyim, bundan dokuz sene önce bizim bin liramız onların bin lirası ediyordu. Yani kafa kafayaydı. Şu an bine seksen yedi. Bizim toplam gelirimiz onlardan daha fazla. Zaten bunu söylemek çok rahat arkadaşlar. Çünkü Türkiye'nin toplam geliri dünyanın yüzde doksan üçünden falan daha fazla. Yani on beş tane ülke var Türkiye'den daha fazla gelire sahip olan. Türkiye on altıncı ülke bir nokta beş trilyon dolarla. on altıdan aşağı doğru bütün ülkelerin toplam geliri, bakın kişi başına düşen gelirden bahsetmiyorum, bizden düşük. Ama kişi başına düşen gelire geldiğimizde buranın geliri arkadaşlar İspanya'dan ve Japonya'dan daha fazla. Tahmin edebildiniz mi? Neresi? Bir yorumlara yazın. Google'a mogula sormayın. Bir beyin jimnastiği yapın. Düşünün ülkelerden hangisi olur, hangisi olmaz. Bizi çok seviyorlar. Türkiye'den geldim, I'm from Turkey, I'm Turkish falan dediğinizde yüzlerinde güller açıyor. Gerçekten bizi seviyorlar. Ve burası, bunu da söylemeye gerek yok ama Türkiye'den daha ucuz. Yani Türkiye'den pahalı gerçekten neresi kaldı? Norveç falan belki yeni pahalıdır. Amerika ucuz, Kanada ucuz, oradaki bütün ülkeler ucuz. Belki İsviçre falan, belki Dubai. Hani Türkiye'den pahalı çok ülke yok. O yüzden bunu söylemek de anlamsız ama Türkiye'den ucuz. Asgari ücretlerini öğrendim. üç dört bin lira. Ama Bangladeş'ten işçi getiriyorlar. Onlar bin yedi yüz, bin beş yüz, iki bin liraya falan çalışıyorlarmış. Yavaş yavaş tahmin ediyorsunuz değil mi? Bir şey alıyorsun mesela. Kimisi çok tok. Bahşiş veriyorsun. Yok diyor, bahşiş almıyor senden. Kimisi de çok aç, geliyor böyle para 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 diyor, para istiyor. Çantamı bir yere teslim ettim. Gidip geri alacağım çantayı. Vermiyorlar. Sıra var. Muhatap bulamıyorsun. En son çıkardım parayı. Paralarını da göstereyim şöyle. Paraları da bu. Para teklif ettim. Adam böyle yaptı. Bunu alamam. Elde böyle. Ben dedim ki herhalde kelepçe yapıyor. Ulan abi kelepçe böyle. Yani dil bilmediği için o İngilizce bilmiyor. Ben onların dilini bilmiyorum. Anlaşamıyoruz sanıyorum. Meğersem adam böyle yapıyor. Yani elimi keserler diyor. Daralttım. Fark ettiniz mi? Bayağı bir daralttım. Acaba hangi ülke? Bizle aynı dini paylaşıyorlar. Bizleri çok seviyorlar. Çok arkadaş canlısı davranıyorlar. Ama her ülke gibi bu ülkenin de kötü yanları olabilir arkadaşlar. Dışarı çıkalım ve onları siz kendi gözünüzle görün. Evet dostlarım, bir kısmınız doğru tahmin etti. Şu anda geleceğin Avrupa'sı Arabistan'dayız. Ben geleceğin Avrupa'sını size gösterirken tabii ki kendimi çekmeyeceğim. Kamerayı çevireceğim. Siz sağa sola bakarken arkadaşlar ben buranın kralının bu projesinden bahsetmek istiyorum. Şimdi neden geleceğin Avrupa'sı diyor öncelikle? Bir Avrupa kavramını ele alalım. Arkadaşlar Avrupa bildiğiniz üzere Rönesans'tan sonra Avrupa oldu. Mesela Timur İstanbul'a kadar neredeyse gelip İzmir'i İzmir'i aldığında diyorlar ki neden Avrupa'ya gitmedi? Cevap belli. Niye gitsin? Avrupa'da hiçbir şey yok ki. Ne bilim var, ne sanat var, ne bir gelişmişlik var. Ama şimdi Avrupa'da bunların hepsi var. Avrupa çok büyük bir medeniyet değil mi? Buranın kralı da diyor ki iki bin, tekrar kendimden çeviriyorum. Özür diliyorum kendim biraz gösterdiğim için. Benim takipçiler de böyle işte abi senin suratın ne yapacağız, sağa sol çek diyorlar. Buyurun arkadaşlar, sağa solu çekiyorum size. Kral diyor ki iki bin otuz el ele tutuşan insanları görüyorsunuz burada arkadaşlar tuhaf bir şekilde. Erkekler el ele tutuşarak gidiyor. Bilmiyorum bu bir cemaat öğretisi mi? Dinde nasıl bir yeri var? Bilenler yorumlara yazsın. Ama iki erkeğin el ele tutuşması ıyık yani. Iyik go. Neyse kral burayı iki bin otuz yılında Avrupa yapacak. Medenileştirecek. Ama ben şöyle bir baktığımda arkadaşlar bunu maalesef pek mümkün göremiyorum. Çünkü bazı şeyler yukarıdan aşağı değil aşağıdan yukarı olur. Yani halkın bir isteği olur. O zaman İran gibi mesela protestolar var biliyorsunuz. O zaman belki mümkün olur ama bu şekilde tepeden inme sistemler kolay kolay her yerde tutmaz. Türkiye'de tutmuştur. Türkiye'de bile kör topal tutmuştur yani. Pis burası biraz. Her tarafta çöpçü, her tarafta çöp kutusu olduğu halde sağa sola atılan çöpleri görüyorsunuz. Çünkü burası çok kalabalık. Yani bu kadar kalabalıkta temizlik biraz zor olabilir. Bakın ortam bu. Şimdi diyeceksiniz ki abi kral neden burayı Avrupa yapsın? Zaten bir ton petrolleri var. Turizme ne ihtiyacı var? Arkadaşlar mevzu biraz öyle değil. Yani Dubai'ye baktığımızda herkesin aklına petrol gelir ama sıkı durun. Bilgiyi veriyorum, sağda solda satarsınız. Dubai'nin toplam gelirinde petrolün payı yüzde dört. İnanabiliyor musunuz? Yani bu iki bin yılında yüzde elli civarı iken şu anda yüzde dört. Suudi Arabistan'da ise iki bin yılında yüzde yetmiş ile yüzde doksan arasıyken şu anda an itibarı ile yüzde kırk ile yüzde elli arasına düşmüş durumda. Yani Dubai'den feyz alıyorlar. elliye kadar belki de toplam gelirleri içinde petrolün payı yüzde on, yüzde yirmi olacak. Global dünyada Dubai nasıl kendisini yaşam merkezi yaptıysa ilk defa, bakın tarihte ilk defa Amerika Birleşik Devletleri'ni geçen bir ülke oldu. O da Birleşik Arap Emirlikleri. Niye? Vergi yoktu.
Yani uzun bir süre sıfır percent tax, sıfır percent tax, yeter ki gel şirket aç, paran Dubai'ye gelsin, Dubai'yi canlandır dediler. Başka yerlerde insanlar salak mı? yüzde otuz, yüzde kırk vergi ödesin. Zaten iş online. Birçok kişi e-ticaret yapıyor, internetten hizmet satıyor, ürün satıyor, servis satıyor. Dünya online'a döndü. E herkes online olduğu için her yerde de yaşayabiliyor. Her yerde banka hesabı açabiliyor. Adam Kaliforniya'da açmak yerine şirketini gidiyor Dubai'de açıyor kardeşim. yüzde kırkını Kaliforniya'ya vereceğine, yani yüzde otuz, yüzde kırk Amerika, yüzde on, yüzde yirmi Gavin Newsom, yani Kaliforniya eyaleti, bu parayı cebine indiriyor. Dubai şimdi ufak ufak ve tekrar özür diliyorum, kendimi biraz fazla gösterdim. Dubai tekrardan arkadaşlar vergilendirmeye geçmiş. yüzde beş civarı bir vergi alıyor ama hala daha birçok yerden avantajlı. Şurada görmüş olduğunuz kule, kulenin arkası Kabe. Burası oraya giden yol olduğu için insanlar burada kıblelerini Kabe'ye çevirip namaz kılıyorlar. Arkadaşlar bu arada burada bol bol McDonald's, Starbucks falan var. Boykot herhalde buraya çok uğramamış. Onların storylerini çektim, şu yanlara koyarım. Bir tane tweet geldi. Dediler ki Mısır'ı Hristiyanlar yönetse böyle olsa çok daha güzel olurdu diye. Ne düşünüyorsunuz? Önce bunu yazın. Sonra da şunu sorayım. Adamın biri de bunu alıntılayıp dedi ki kardeşim zaten Hristiyanların yönettiği bir Mısır var. Onun adı Meksika ve orada Mısır'ın dört katı daha fazla cinayet işleniyor. Şöyle tekrardan görüntümüzü veriyoruz. Otelimize geçiyoruz. Yani benim düşüncem arkadaşlar şu olabilir. Ya batılı veya doğulu Hristiyan Müslüman kimi yönettiğinin önemi olmaksızın. Abi Kabe'ye giden yol her taraf sağlı sollu millet namaz kılıyor. Yani orası biraz daha temiz olabilir. Biraz daha düzenli olabilir. Biraz daha namaz kılma yerleri burada, yürüme yerleri burada yapılabilir. Çünkü insanlar oradan hem yürüyor, orayı kirletiyor, hem de diğer insanlar orada namaz kılıyor. Bu hoş değil. Son on yılda, on beş yılda falan bir kavram ortaya çıktı biliyorsunuz arkadaşlar. Yaşam merkezleri. Ne demek yaşam merkezi? Mesela Etiler'de çok güzel bir site var, Alkent diye. Orası bir yaşam merkezi. Buraya bir giriyorsun, kendi cimi var, kendi berberi var, kendi marketi var, kendi restoranı var. Dışarı hiç çıkmadan her işini halledebiliyorsun. Sonra Vadi İstanbul'u kurdular. Artık kendi noterin de var, kendi bankan da var. Bu sistem gitgide ilerledi ve bu yüzden insanlar Dubai'ye gittiğinde aslında halkın içine çok karışmadan kendi yaşam merkezlerinde, kendi sitelerinde yaşayabiliyorlar. Arabistan'da bunu yapmaya çalışıyor. İşte geleceğin Avrupa'sı diyorlar ya. Mesela Fransa'dan, Rusya'dan ya da ne bileyim Kanada'dan bir adam çıkıp ben Arabistan'a gidiyorum, ben Arabistan'da yaşıyorum desin istiyorlar. Bütün işlerini yaşam merkezinde halledebilsin istiyorlar. Bu şekilde şehirler kuruyorlar. Futbola yatırım yapıyorlar. Biliyorsunuz Ronaldo olayını tek tek anlatmayayım tekrar. Ronaldo'nun buraya gelmesi bir transfer olayı değildi yani. Bir P R'dı Arabistan hükümeti için. Arabistan için. Bunu başarabilirler mi? Yorumlara yazın. Yorumlarda buluşalım. Hadi bakalım. Bir videonun daha sonuna geldik. Her zaman söylediğim gibi mücadeleye devam.